Gece gece video çekiyorum.
Aynen. Hatta annem filmini açmış. Filmi kilitleri zaten çok iyi.
Arkadaşlar şimdi yılan oyunu oynayalım. Yılan oyunu diyebiliyorum ben ona.
Hayır. Hayır, direkt telefon yaptı.
Okuma yazmam yok ama video gönderebiliyorum. Lütfen onlara da bir like atmayı unutmayın. Gördüm like'larınızı, bir like atmışsınız. Çok üzülüyorum. Yani abim de çok üzülüyor.
Alın, alın.
Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yani koca bir arkadaşlar çıktık. Şimdi Roblox'ta parkı yapalım abimle. Şakalan abim parkurda değil oyunda, yani Roblox'ta. Roblox'u yüklemek, bizimle oynamak istiyorsanız Roblox'a girip açık yorumlarımıza like atmayı unutmayın.
İki sene geleceğini zannetmiyorum.
Bütün videoları like atıyorsunuz. Bari bir sizinkisine atın be.
Herhalde iyice bıraktı çocuğunu peşin götürmeseydik.
Biz de sizinkisine atacağız. Lütfen lütfen.
Görkem'in babasının cenazesi.
Siz de hile yüklemek istiyorsanız böylelik
Ya bunu
Geberdi gitti. Giderken de bizim hayatımızı mahvetti. Anne
like atın, abone olun.
ama
Ya like'larınızı okuyacağım ben.
Öyle evin içinde
Okuyacağım. Cam.
okumasa şaşırırım.
Kadir hakkında kötü bir söz söyleme.
Abim böyle şeyler söylüyor yani hayatlarda.
Kadir nasıl bir insan olursa olsun Görkem'in babasıydı. Görkem babasını kaybetti.
Hile yapıp geçmek istiyorum.
Kadir hakkında kötü söz onu etkileyecek bir
Bakın benim hilem var. Hileyle geçemiyor musunuz? Hileyle geçemiyorsunuz. Arkadaşlar.
Ne oluyor be?
Arkadaşlar sesi kısmak zorunda kaldım.
Ee, işinden koymakta kararlı mısınız komiserim? Niye sordun? Komiserim, İpek Hanım haber vermeden şubeye giderek hata yaptı. Biliyorum ama niyetinin kötü olmadığına eminim. Eğer usulsüzlük olarak bildirirseniz işinden olur. Ee işte ne var bunda? İşinden olsun istiyorum zaten. Cinayet büroda polis olmayan birinin ne işi var? Komiserim, aslında mesleği psikolog olduğu için bazı olaylara değişik açılardan bakabiliyor.
Hayır, video bitmek üzere arkadaşlar, pardon, süre biterse çok kötü.
Yani Hadi işlerden.
Kaldı ben.
O neye dönüştün öyle? Dişin ne harika Harika dönüştü Allah. Gel bakalım gel. Değiştireceğim bir daha.
Aşktan bir
Hangi? Oy. Anam.
görünme arkadaş.
Harika. Ne kadar
Görünmez bir şey varmış gibi.
hepsini karıştır.
İnsanlar nasıl geçiyor bizim yaptığımıza bakın. Bok gibi geçiyor. Siz de bir like attınız. Fakir yani. Fakirlikten ölüyor ölüyor. Bu da açız.
Yetişkin rapor geldi mi?
Annemiz babamız bize yemek vermiyor.
Geldi başkomiserim. İpek Hanım'ın kocasıyla Ekrem Taş cinayetinde kullanılan iki silah da ve aynı kişinin üstüne kayıtlı.
Açız. Lütfen siz de bizim gibi olmak istemiyorsanız like atın, abone olun.
Adam da on yıl önce ölmüş. Oğlum madem rapor geldi, niye söylemiyorsun?
Ya like'lara bakayım. Hadi. Hadi bekliyoruz.
Çünkü şu an nerede başkomiserim?
Hadi. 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 Atmayı da unutmayın. Atmazsanız çok üzülürüm.
Müşterinin fotoğrafını kenara
Çok. Ben de. Menge menge.
Amirim, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Böyle geçmeniz lazım.
İpek Hanım nasıl? Nasıl? Cenazelerini izledim. Hepsi Ama polis elinde ölü ortada bir tane çocuk var demiş.
Yani cenaze mi? Annem cenaze gibi bir şeyler izliyor.
Ben hepinize buradan başsağlığı diledim. Cenazene de gidelim.
Kolay.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay. Kolay.
Sizin sebep Ziyaret geldik başkomiserim.
Pembe yere geldik. Kanka böyle atlayacaksın.
Yok, yok, rahat olun. Sanırım çocuklar cenazede çok azımsanıyorlar.
Şartlarını bakacağım.
Sorgu dediler. İpek Hanım yaptıklarından dolayı burada annesinde tavır almışlar.
Bakacağım. Hayır ya, düştüm. Çok geçmiştim ilk ya.
Artık yok.
İpek Hanım ortada pek çok
Oyuncağa benzettim. Annesinden ölümden sonra fazla
Çok kötüydü. Korkunç.
Soruyorum, geri veriyor. Polis de yanmadı.
Ya bak. Ya bak Robux Yani bak Robux kartı.
Gördüm.
Bunlarla gidip Robux çekip bedavaya Robux alabiliyorum.
Bana da şey.
Bakalım bedava Robux ne?
Size bakın.
Ne yapacaksın ki? O ne ki?
Şimdi videoyu beğenmeyi ve videoları videoları paylaşmayı unutmayın. Evet, tamam. Şimdi videoyu atayım.
Ben de neden bu kadar uzak diye.
Abi ne kadar videoyu atarsanız hepsini atacağım. Hepsini atacağım. Hepsini, hepsini. Hayır.
Roblox kart mı?
Oğlum stop.
Bir tanem iyi misin?
Anam kral tacım oldu anasını.
Biraz konuşabilir miyiz bir tanem?
Konuşmak istemiyorum ya.
Ama bir tanem. Yapma. Tamam. Bir daha sakın öyle şeyler söyleme. Tamam mı? Öyle konuşma. Ama evet biliyorum onlar kötü. Ama herkes kötü değil ki. Mesela ben, Peri, Nazlı, Işık. Öğretmenlerin, arkadaşların, onlar da seni çok seviyor. Bunları unutma tamam mı? Hep hatırlarsın bunları. Mesela bazı köpek. Bazı köpekler nedir? Bazıları saldırgan. İnsanlar da böyle. Bazı insanlar iyi niyetli, bazı insanlar kötü niyetli.
Gel.
Biz kendimizi böyle insanlardan uzak tutacağız, tamam mı?
Yeni açtım.
Öyle bir şeyler yapmalısın. Ben senin yanında. Ben sana unuttum mu? Hı? Senin ablanı niye suçluyorsun? Belki arkadaşlarınla beraber kötü şeyler yapıp problemleri çözmelerini sağlayacağım, tamam mı? Sen artık yapabilecek misin? Söz ver. Hayır, biliyorum. Elimden geleni yapacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok geç çıkmıştım. Parkurun en iyisi, en iyi oynayışı oldum.
Neyle oynuyorsun? Oğlum ben neyle oynuyorum?
Bunu bu ile yüz liraya aldım.
Lan bunlar elli dönmüş elli. Yok. Şu an bir tek ben varım herhalde.
Seher bunları sisteme girsene hemen.
Hemen giriyorum.
Acele et, yenileri gelecek bu.
Tamam. Efendim, ne oldu? Tamam, tamam. Tamam, tamam. Bekle geliyorum. Tatilde biraz zafer vermiş, idare et.
Karı çok öyle ha. Bak bu herif yine diller dökecek. Kızı kandıracak, sonra tekrardan başlayacak. Sen doğru söylüyorsun. Kızı kandıracak. Ben gidiyorum, işim var benim. Gidelim. Yok amirim. Benim var. Sen kim? Okumaz mısın?
Seni dinliyorum Zafer.
Tamam.
Video.